Ellerinizi sabah uyandığınızda veya gün içinde sık sık yorgun hissediyor musunuz? Belki o küçük kavanozun kapağını açmak eskisi kadar kolay gelmiyor. Ya da merdiven çıkarken bacaklarınızda beklenmedik bir ağırlık hissediyorsunuz. Bazen en basit günlük işler bile bir dağ gibi büyüyebilir. Değil mi? Sanki yaşlanmak sadece zorluklarla dolu bir yolculukmuş gibi hissettirilebilir. Ancak bu hisler sadece yaşın getirdiği kaçınılmaz bir durum olmak zorunda değil. Aslında vücudumuzda zamanla azalan çok önemli bir madde var ve bu madde ellerimizin, bacaklarımızın gücü ve esnekliği için hayati önem taşıyor. İşte bu sır cildimizin, eklemlerimizin, hatta kaslarımızın yapı taşı olan kolajen, yaşımız ilerledikçe vücudumuzun kolajen üretimi doğal olarak yavaşlıyor. Bu yavaşlama eklemlerimizde sertliğe, kaslarımızda güç kaybına ve genel olarak hareketlerimizde yavaşlamaya neden olabilir. Ama endişelenmeyin. Bu durumu tersine çevirmek, hatta daha da iyiye götürmek elimizde, çünkü doğa bize kolajen üretimini destekleyecek harika besinler sunuyor. Bu videoda ellerinizi ve bacaklarınızı güçlendirmeye yardımcı olacak. Adeta bir gençlik iksiri gibi çalışan, bol kolajen destekleyici sekiz muhteşem meyveyi keşfedeceğiz. Bu meyvelerle tanıştığınızda kendinizi çok daha enerjik ve dinamik hissedeceksiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sonunda sizi gerçekten şaşırtacak bir bilgi bekliyor olacak. Bu bilgi tüm öğrendiklerinizi bambaşka bir seviyeye taşıyacak. Haydi, ilk mucizevi meyvemizle başlayalım: portakal. Evet, bildiğimiz portakal. Belki portakal sadece C vitamini deposu değil mi diye düşünebilirsiniz. Haklısınız. C vitamini açısından zengin ama mesele sadece C vitamini değil. Asıl mesele C vitamininin kolajen üretimi üzerindeki etkisi. C vitamini vücudumuzun kolajen sentezlemesi için adeta bir orkestra şefi gibi çalışır. Kolajen, kaslarımızın, kemiklerimizin ve eklemlerimizin esnekliğini ve gücünü sağlayan bir protein ağıdır. Eğer yeterli C vitamini almazsak, vücudumuz bu ağı örmekte zorlanır. Bu da ellerimizde ve bacaklarımızda güçsüzlük, eklem ağrıları ve hareket kısıtlılığı gibi sorunlara yol açabilir. Düşünün. Kolajen bir duvarı bir arada tutan harç gibidir. Harç zayıflarsa, Duvar da zayıflar. İşte C vitamini de bu harcın kalitesini artırır. Güne bir bardak taze sıkılmış portakal suyuyla başlamak veya ara öğünde bir portakal yemek sadece bağışıklık sisteminizi değil, aynı zamanda kolajen üretiminizi de destekleyecektir. Sabahları kahvaltı masasında o mis kokulu portakal dilimlerini görmek bile güne neşe katar. İçine birkaç nane yaprağı atarak hem ferahlatıcı hem de besleyici bir içecek hazırlayabilirsiniz. Ya da mandalina, greyfurt gibi diğer turunçgilleri de aynı faydalar için tüketebilirsiniz. Önemli olan çeşitlilik ve düzenlilik. Sıradaki meyvemiz ise yaz aylarının vazgeçilmezi. Bahçelerimizin incisi çilek. O küçücük, kırmızı tanelerin içindeki zenginlik inanın aklınızı alacak. Çilek de portakal gibi yüksek oranda C vitamini içerir. Ama çileği özel kılan başka bir şey daha var. Ellagik asit. Bu güçlü antioksidan. Güneşin zararlı etkilerinden kaynaklanan kolajen yıkımını önlemeye yardımcı olabilir. Yani sadece yeni kolajen üretimine destek olmakla kalmıyor. Aynı zamanda mevcut kolajeninizi de koruyor. Ellerinizi düşünün, güneşle en çok temas eden uzuvlarımızdan biri. Çilek. Sanki ellerinize görünmez bir kalkan gibi bir koruma sağlıyor. Çileği yoğurdunuzun içine doğrayabilir, salatalarınıza ekleyebilir veya tatlı krizlerinizde sağlıklı bir alternatif olarak tüketebilirsiniz. Bir kase ev yapımı yoğurdun üzerine doğranmış taptaze çilekler ve belki biraz da ceviz içi. Hem lezzetli hem de kolajen dostu harika bir ara öğün olur. Pazardan taze çilek aldığınızda mutlaka güzelce yıkayıp bir kısmını hemen tüketin. Kalanını da buzdolabında saklayın. Biliyorum, hepimiz yazın çilek reçelini severiz ama mümkün olduğunca taze ve çiğ tüketmeye çalışın ki tüm faydalarından eksiksiz yararlanın. Unutmayın, ne kadar doğal ve az işlem görmüş olursa o kadar iyidir. Ve üçüncü harikamız kivi. Belki ilk ikisi kadar geleneksel bir meyve değil ama son yıllarda mutfaklarımıza daha sık girmeye başladı. Kivinin o eşsiz tadı ve yeşil rengiyle mutfağınıza neşe katacağından emin olabilirsiniz. Kivi sadece C vitamini değil, aynı zamanda E vitamini açısından da zengin. E vitamini bir diğer güçlü antioksidandır ve C vitamini ile birleştiğinde kolajen üretimi için harika bir ikili oluştururlar. Birlikte çalıştıklarında vücudunuzdaki serbest radikallere karşı savaşarak kolajen liflerinin hasar görmesini engellerler. Bu da demek oluyor ki Kivi tüketmek eklemlerinizdeki iltihabı azaltmaya ve ellerinizdeki o sabah tutukluğunu hafifletmeye yardımcı olabilir. Sabah kahvaltısında yulaf ezmenizin üzerine doğrayabilir. Meyve salatanızın içine ekleyebilir veya tek başına bir ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Kivi, lif açısından da zengin olduğu için sindiriminize de yardımcı olacaktır. Bir kiviyi soyup dilimlediğinizde o parlak yeşil etinin bile içindeki canlılığı hissedeceksiniz. Unutmayın, her gün düzenli olarak bu meyveleri tüketmek, vücudunuza hak ettiği bakımı sunmanın en lezzetli yollarından biri. Şimdi bu üç harika meyvenin faydalarını öğrendiğimize göre, gelin sonraki kolajen dostlarına doğru yola çıkalım. Şimdi gelelim bir diğer egzotik ama sağlık dolu meyveye, ananas. Ananas sadece lezzetli olmakla kalmaz. Aynı zamanda bromelain adı verilen eşsiz bir enzim içerir. Bromelain, iltihap karşıtı özellikleriyle bilinir ve özellikle eklemlerinizdeki ağrıyı ve şişliği azaltmaya yardımcı olabilir. Yaşımız ilerledikçe eklemlerimizde oluşan iltihaplanma, hareket kabiliyetimizi olumsuz etkileyebilir. Ellerimizi ve bacaklarımızı daha güçsüz hissetmemize neden olabilir. Bromelain sayesinde ananas, bu iltihabı hafifleterek eklemlerinizin daha esnek ve rahat olmasını sağlayabilir. Yani ananas yemek sadece lezzet şöleni sunmakla kalmıyor. Aynı zamanda eklemlerinize adeta bir spa bakımı yapıyor. Taze ananas dilimlerini kahvaltıda tüketebilir. Ara öğün olarak yiyebilir veya meyve salatalarınıza ekleyebilirsiniz. Hatta bir parça ananası yoğurdunuzla karıştırıp hafif bir tatlı bile yapabilirsiniz. Ananas suyu da harika bir seçenektir. Ancak mümkünse taze sıkılmış olanı tercih edin ve liflerinden de faydalanmak için meyvenin kendisini yemeyi unutmayın. Ananasın o kendine özgü aroması, mutfağınıza tropik bir hava katarken, siz de farkında olmadan eklemlerinize şifa gönderiyor olacaksınız. Bir öğleden sonra yorgunluğunda soğuk bir ananas dilimi size hem enerji hem de ferahlık verecektir. Sıradaki meyvemiz ise belki de çoğunuzun sebze sandığı ama botanik olarak bir meyve olan avokado. Evet, yanlış duymadınız. Avokado bir meyvedir ve kolajen üretimi için inanılmaz derecede faydalıdır. Avokado, sağlıklı yağlar. Özellikle tekli doymamış yağlar açısından zengindir. Bu yağlar cildinizin esnekliğini artırır ve vücudunuzdaki kolajen seviyelerini korumaya yardımcı olur. Ayrıca E vitamini ve C vitamini gibi antioksidanlar da içerir. E vitamini, kolajen liflerinin çevresel hasarlardan korunmasına yardımcı olurken, C vitamini yeni kolajen oluşumunu destekler. Yani avokado hem mevcut kolajeninizi korur hem de yenilerinin üretilmesine katkıda bulunur. Ellerinizi ve bacaklarınızı düşünün. Avokadonun içindeki besinler sayesinde kaslarınız daha esnek, eklemleriniz daha rahat olacaktır. Türk mutfağında avokado kullanımı giderek yaygınlaşıyor. Kahvaltıda zeytinyağı ve pul biberle ezip ekmeğinize sürebilir. Salatalarınıza ekleyebilir veya hatta omletinize katabilirsiniz. Avokadolu bir salata sadece doyurucu değil, aynı zamanda kolajen açısından da zengin bir öğün alternatifi sunar. Avokadonun o kremsi dokusu yemeklerinize ayrı bir lezzet katarken siz de bedeninizin kolajen ihtiyacını doğal yollardan karşılarsınız. Sabahları yediğiniz bir dilim avokadolu tost gün boyu enerjinizi yüksek tutmaya yardımcı olacaktır. Şimdi de sofralarımızın vazgeçilmezi. Her yemeğe yakışan bir diğer botanik meyvemiz domates. Domates sadece salatalarımızın baş tacı değil, aynı zamanda likopen adı verilen güçlü bir antioksidan deposudur. Likopen, özellikle pişirildiğinde veya işlendiğinde daha biyoyararlı hale gelir. Bu yüzden domates salçası, domates sosu veya pişmiş domates yemekleri kolajen dostu özellikleriyle öne çıkar. Likopen, cildinizi ve diğer dokularınızı serbest radikallerin neden olduğu hasardan korur. Bu da kolajen yıkımını yavaşlatır. Ayrıca domates de hatırı sayılır miktarda C vitamini içerir. Yani domates yemek, kolajen üretimini desteklerken aynı zamanda mevcut kolajeninizi de korur. Türk mutfağında domatesin yeri bambaşkadır. Menemen, taze fasulye, türlü gibi sayısız yemeğimizde domatesin tadını çıkarırız. Her öğünde bir şekilde domates tüketmek ellerinizin ve bacaklarınızın gücü için harika bir adımdır. Bir yaz akşamı, taze domates, salatalık ve yeşilliklerle hazırlanan bol zeytinyağlı bir çoban salata. Hem iç ferahlatır hem de vücudunuza kolajen desteği sağlar. Unutmayın. Likopenin faydalarından en iyi şekilde yararlanmak için domatesi hafifçe pişirerek veya biraz zeytinyağı ile tüketerek emilimini artırabilirsiniz. Geldik listenin sıradaki parlak rengi ve tatlı lezzetiyle dikkat çeken meyvesine mango. Mango. Artık market raflarımızda daha sık gördüğümüz tatlı ve sulu bir tropikal meyvedir. Mango, beta karoten ve C vitamini açısından oldukça zengindir. Beta karoten vücutta A vitaminine dönüşür ve bu da cilt sağlığı ile kolajen üretimi için önemli bir rol oynar.
C vitamini ile birleştiğinde ise kolajen sentezini ikiye katlar ve cildinizin esnekliğini, dokularınızın sıkılığını artırır. Ellerinizi ve bacaklarınızı güçlendirmek için ihtiyacınız olan kolajen desteğini mangodan alabilirsiniz. Smoothie'lerinize ekleyebilir, meyve salatalarınızda kullanabilir veya tek başına keyifli bir ara öğün olarak tüketebilirsiniz. Bir dilim mangonun o tatlı, tropikal tadı sadece damaklarınıza değil, hücrelerinize de neşe katacaktır. Özellikle yaz aylarında serinletici bir mango suyu veya doğranmış mango size hem enerji verecek hem de vücudunuzun kolajen ihtiyacına destek olacaktır. Mangonun canlı rengi bile enerjinizi yükseltecek bir işaret gibidir. Ve son olarak, kış aylarının gözdesi. Sofralarımızın rengi nar, nar. Sadece göz alıcı rengiyle değil, aynı zamanda antioksidan zenginliğiyle de öne çıkar. Özellikle punikalaginler adı verilen güçlü antioksidanlar içerir. Bu bileşikler, serbest radikallere karşı savaşarak kolajen liflerinin yıkımını yavaşlatır. Ayrıca, nar da C vitamini açısından oldukça zengindir. Bu da yeni kolajen üretimini teşvik eder. Nar, adeta yaşlanma karşıtı bir kalkan görevi görür. Cildinizi ve eklemlerinizi korur. Nar tanelerini salatalarınıza ekleyebilir. Yoğurdunuzla karıştırabilir veya taze sıkılmış nar suyu olarak tüketebilirsiniz. Özellikle kış aylarında bağışıklık sisteminizi güçlendirirken. Aynı zamanda elleriniz ve bacaklarınız için de bir güç deposu olacaktır. Bir kase yoğurdun üzerine serpiştirilmiş nar taneleri hem lezzetli hem de sağlık dolu bir atıştırmalık olabilir. Narın o ekşimsi tatlı tadı damaklarınızda unutulmaz bir lezzet bırakırken, vücudunuz da bu mucizevi meyvenin faydalarını hissedecektir. Tüm bu meyveler, doğanın bize sunduğu küçük mucizelerdir ve düzenli tüketildiklerinde hayat kalitenizi önemli ölçüde artırabilirler. Şimdiye kadar ele aldığımız tüm bu meyveler, yani portakalın, çileğin, kivinin, ananasın, avokadonun, domatesin, mangonun ve narın her birinin vücudunuz için ne kadar değerli olduğunu gördünüz. Her biri kendi benzersiz yollarla kolajen üretiminizi destekliyor. Mevcut kolajeninizi koruyor ve iltihabı azaltarak eklemlerinizi ve kaslarınızı güçlendirmeye yardımcı oluyor. Unutmayın, önemli olan bu meyveleri hayatınıza düzenli olarak dahil etmek. Belki her gün hepsini yiyemezsiniz.
Ama haftanın farklı günlerinde farklı çeşitleri tüketmeye özen gösterin. Bir gün portakal suyu içerken, diğer gün salatanıza domates ve avokado ekleyin. Bir başka gün ise yoğurdunuzun üzerine çilek ve nar serpiştirin. Küçük adımlar büyük değişimlere yol açar. Bu meyveler sadece kolajen desteği sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda içerdikleri vitaminler, mineraller ve lifler sayesinde genel sağlığınızı da iyileştirir. Sindirim sisteminizi destekler. Bağışıklığınızı güçlendirir ve enerjinizi artırırlar. Düşünün ki her gün yediğiniz bu lezzetli meyvelerle ellerinizdeki ve bacaklarınızdaki o güçsüzlük hissinin yavaş yavaş azaldığını, daha rahat hareket ettiğinizi, hatta belki de torunlarınızla daha keyifli oyunlar oynayabildiğinizi hayal edin. Bu sadece bir hayal değil, ulaşılabilir bir gerçeklik. Unutmayın, yaş almak bir serüvendir ve bu serüvenin her anını dolu dolu yaşamak sizin elinizde. Küçük beslenme değişiklikleri yaparak, kendinize ve bedeninize iyi bakarak, yaşınız kaç olursa olsun daha enerjik, daha güçlü ve daha mutlu hissedebilirsiniz. Önemli olan, bu adımları atmaya karar vermek ve kendinize bu iyiliği yapmaktır. Bedeniniz sizin en değerli hazinenizdir ve ona iyi bakmak hayatınızın geri kalanında size katlanarak geri dönecektir. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Bu meyvelerden hangisi favoriniz oldu veya belki de daha önce bilmediğiniz bir meyveyi denemeye karar verdiniz? Yorumlar kısmında bizimle paylaşın. Belki sizin de kolajen dostu başka meyve veya beslenme sırlarınız vardır. Lütfen onları da yazın. Birbirimizden öğrenmeye devam edelim. Yorumlarınız bizim için çok değerli. Eğer bu video size yardımcı olduysa ve beğendiyseniz, lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla kişiye ulaşabilir ve onlara da bu değerli bilgileri ulaştırabiliriz. Unutmayın, her yaşta en iyi hayatınızı yaşayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla ve neşeyle kalın.